Efendim kadın erkek eşitliği. Kadınla erkek arasında eşitliğe dayalı bir ilişki kurmak zorunda mıyız? Adalet olsun. Amenna ve saddakna. Varlığa Cenab-ı Hak adalet kanununu hakim kılmış zaten. Eşitlik diye bir şey yok. Bakın şu tabiata. Eşitlik diye bir şey yok. Adalet var, hiyerarşi var ama eşitlik yok. İnsanlık alemine bakın, eşitlik yok. Bir kısım peygamberler diğerlerinden üstün. Bir kısım resuller diğer resullerden, bir kısım nebiler diğer nebilerden üstün. Peygamberler diğer insanlardan üstün. Bir kısım melekler diğerlerinden üstün. Bir kısım zamanlar diğerlerinden daha faziletli. Ramazandı, Kadir Gecesiydi, Cuma'ydı. Bir kısım mekanlar diğerlerinden daha faziletli. Mescid-i Haram'dı, Mescid-i Aksa'ydı, Mescid-i Nebi'ydi. Arkadaşlar, hiyerarşi var varlıkta. Varlık tasavvurumuzu yeniden oluşturmak, yeniden tazelemek zorundayız. Bu eşitliğe dayalı varlık algısı bize batıdan geldi. Ve işte dinimizi tahrif ediyor. Ontolojik olarak varlık arasında eşitlik aramaya başladığınızda birçok ayeti, birçok hadisi reddetmek noktasına gelirsiniz. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Niye eşitlik aramak zorundayım ki ben? Hakkını, hukukunu koruduktan sonra, adil davrandıktan sonra kadınla erkek arasında niye eşitlik olmak zorunda ki? Adalet herkese hakkını vermek değil mi? Adaleti neden eşitliğe indirgiyoruz? Öyle eşitlik durumları olur ki zulüm olur. Boyları birbirinden farklı üç tane genç, sosyal medyada vardı bu görsel, bir karikatür gibi. Bir futbol sahasının kenarında maçı izliyorlar. Üçünün de ayaklarının altında aynı yükseklikte, aynı ebatlarda sandıklar var. Birisinin boyu çok uzun, aynı sandığa çıkmış. Sahanın da kenarında duvar var. O duvar adamın şurasına geliyor, göbeğine. Birisi biraz daha kısa boylu, sandığın üstüne çıkmış, duvar şurasına geliyor, sahayı görüyor. Öbürü daha kısa boylu, sandığın üstüne çıkmış, aynı standartlar ama duvar şurasında kalmış, göremiyor. Burada eşitlik var ama adalet yok. Adalet nedir? Adalet burada boyu uzun olan adamın altındaki sandığı alıp boyu kısa olan adamın altına vermektir. Eşitliği bozmaktır yani. İkinci karede de bunu yapmışlar. Boyu uzun adamın altından almışlar sandığı, boyu kısa adamın altına vermişler. Üçünün de duvar şuralarına gelmiş ve sahayı izler hale gelmişler. Eşitlik bozulmuş ama adalet sağlanmış. İlk karede eşitlik vardı ama adalet yoktu, zulüm vardı.
Dolayısıyla arkadaşlar bu kavramlara yüklediğimiz anlamlardan başlayarak kendi kavramlarımızı hayatımıza etkin halde sokmaktan başlayarak bütün bir zihin dünyamızı, algı dünyamızı update etmek zorundayız. İslami ölçüler esasında yenilemek zorundayız. Bizim eşitlik diye bir kavramımız yok. Bizim özgürlük diye bir kavramımız yok. Bunlar bize on dokuzuncu asırda Batı'dan geldi. Batı'dan esen o dört rüzgar, adalet, hürriyet, uhuvvet ve müsavat. Bakın bunlar bize on dokuzuncu asırda geldi Batı'dan. Bugün biz bunları özgürlükler, eşitlikler, insan hakları filan diye kullanıyoruz. Aslı bizde değil bunların, aslı Batı'da. Dolayısıyla arkadaşlar özellikle İslami ilimleri tahsil edenler, bu alana ilgi duyanlar, işin fer'i boyuttaki tartışmaları ile yetinmemeli. Şu hadis hakkında şöyle diyorlar, ne diyelim? Şu fetva hakkında böyle diyorlar. Bununla yetinmemeli. İşin zihniyet oluşturucu mekanizmalarına inmeli. Kavramlar üzerinden yeniden bir zihniyet tazelemesi yapmalı. Arkadaşlar İslam dünyası da buna muhtaç, dünya da buna muhtaç. Dolayısıyla bu koronavirüs vesilesiyle böyle bir zihin tazelemesi, böyle bir nefis muhasebesi başlatabilirsek buradan çok hayırlar çıkacak. Allah Teala zaten öyle buyurmuyor mu? Sizin şer bildiğiniz nice şey var, hayırdır. Hayır bildiğiniz nice şey var, şerdir. Allah bilir, siz bilemezsiniz.